Anlayıştan hareketle bugün İYİ Kalkınma Kongresi oturumlarımıza Eşitlenen Türkiye temasıyla başlıyoruz. Bu tema çerçevesinde ilk olarak sizlerle yoksulluk, kapsayıcılık ve istihdam alanlarındaki çözümlerimizi paylaşacağız. Sonrasında da sizlerden alacağımız geri bildirimler doğrultusunda İyi Parti iktidarında uygulayacağımız ekonomi ve kalkınma programımız ile 100 günlük, 300 günlük ve 500 günlük takvimimizi tamamlayıp kamuoyunun dikkatine sunacağız. Türkiye'nin hafızasından yoksulluğu, fırsat eşitsizliğini ve işsizliği silmek için çıktığımız bu kutlu yolda bizlere vermiş olduğunuz destek için sizlere yürekten teşekkür ediyorum. Değerli misafirler, kongremizin ilk teması yoksulluk. Bildiğiniz üzere ben ve arkadaşlarım 20 Ocak 2020'den beri ülkemizi karış karış geziyoruz. Bu gezilerimizde yüreğimizi parçalayan dertler dinliyoruz. İçimize oturan acılar görüyoruz. İnanmakta zorlandığımız hikayelere şahit oluyoruz. Gittiğimiz yerlerde gördüğümüz esnafın, emeklilerin, annelerin, babaların, gençlerin, hatta çocukların bile yoksulluğunu anlatmak inanın benim için çok zor. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de özellikle pandemi sonrasında şiddetlenen kent yoksulluğunu anlatmak çok zor. Kent ile köy arasında sıkışan insanlarımızın yaşadığı zorlukları anlatmak çok zor. Bizim sahada gördüğümüz bu tabloya maalesef istatistikler de bu tabloyu doğruluyor. TÜİK verilerine göre yoksul insanlarımızın sayısı 2006 yılında 20 milyon 500 binken 2019 yılına geldiğimizde, yani pandemi öncesinde 23 milyona yükselmiş. Bu 2,5 milyon kişilik artışın da yarısı son 3 yılda gerçekleşmiş. Türk İş'in açıkladığı sınırlara göre ise ülkemizde neredeyse 11 milyon insanımız aç. 11 milyon insanımız aç. 54 milyondan fazla insanımız ise yoksul. Bugün ülkemizde çocuklarımızın %46,5'u, gençlerimizin %34'ü, kadınların ise %30'u en yoksul %20'lik gelir grubundaki hanelerde yaşıyor. İşte tam da bu yüzden biz İyi Parti olarak milletimizin hak etmediği bu yoksulluk döngüsünü kırmak için, derin ve sürekli yoksulluğu bitirmek için, bağımlılık yaratmayan hak temelli bir sosyal yardım mekanizması oluşturmak için hem milletimizi hem de bu konuda çalışan STK'ları dinleyerek çözüm önerilerimizi oluşturuyoruz.
Derin yoksullukla mücadele kapsamında şimdiye kadar iki proje hazırladık. Bunlardan ilki okul çağındaki her çocuğumuza, her gencimize kahvaltı ve öğle yemeğini ücretsiz olarak sunmayı planladığımız Rüzgar Gülü projesiydi. İkincisi ise geçtiğimiz çarşamba günü meclis toplantımızda açıkladığımız 18-26 yaş arasındaki tüm gençlerimize ve medyan gelirin yarısının altında kalan 4 milyon hanedeki kadınlara aylık 1000 lira destek geliri sağlamayı planladığımız İyi Yaşam Gelir Modeli projesiydi. Bütün bunların yanında bugün burada katılımlarıyla kongremize katkı sunan Büyükşehir Belediye Başkanlarımız başta olmak üzere Sayın Mansur Yavaş şu anda aramızda ilk oturumda yer alacak. Yerel yönetimlerimizin binbir zorluk ve engele rağmen sosyal yardım çalışmaları konusunda göstermiş oldukları çabaları da takdirle izliyoruz. Yoksullukta değil, zenginlikte eşitlenen bir Türkiye'yi hep beraber inşallah çok yakında inşa edeceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Değerli misafirlerimiz, kongremizin bugünkü oturumunun ikinci başlığı kapsayıcılık. Eğer ben bugün İzmit'in Gündoğdu köyünde doğan bir kız çocuğu olarak eğitimden akademisyenliğe, siyaset yapmaktan bakanlığa, milletvekilliğinden bakanlığa birçok imkana sahip olarak karşınızdaysam bunu milletimize, devletimize ve cumhuriyete borçluyum. Oysa bugünkü iktidar zamanında bizzat kendilerine sunulan fırsatları gençlerimize, kadınlara, engelli vatandaşlarımıza sağlayamıyor. Gelir eşitsizliğinin pandemiden önce arttığı ve pandemi sürecinde de hız kazandığı bir dünyada devletin kapsayıcılığını milletimizden esirgiyor. Bugünkü gençlerin bizlerden daha yoksul ve ümitsiz olduğunu görmek yerine onları ısrarla her fırsatta itekliyor. Bakım ekonomisini geliştirip kadınları ekonomiye ve toplumsal hayata dahil etmek yerine İstanbul Sözleşmesi'nden çıkıp kadınları eve hapseden bir anlayışla sosyal yardım uygulaması yapıyor. Demografik profilimizin hızla değiştiğini görmezden gelip genç ve kadın istihdamı konusunda gereken cesur adımları bir türlü atmıyor, atamıyor ya da atmak istemiyor. Teknolojik dönüşümün ortaya çıkardığı avantajları görmediği gibi genç işsizliği, mesleksizlik gibi kritik sorunlarımızı da çözemiyor.
İstihdamda ya da eğitimde olmayan gençleri gösteren NEET oranını 10 puan aşağıya çekersek bunun ortaya çıkaracağı 66 milyar dolarlık milli gelir artışını göremiyor. Destekli istihdam modeliyle engelli vatandaşlarımızı iş gücüne ve ekonomiye katacak uygulamaları hayata geçiremiyor. Hatta yeni nesillerin hak ettikleri gibi bir hayata başlamalarını sağlamak için ebeveynlerine destek olmayı bile aklına getirmiyor. Çünkü bu bir irade meselesi, bu bir vizyon meselesi, bu bir zihniyet meselesi. Ama kimse merak etmesin. AK Parti iktidarı her zamanki alışılmış çapsızlığıyla bütün bunlara kayıtsız kalsa da iktidara geldiğimizde, ki emin olun İyi Parti emin adımlarla geliyor, biz kayıtsız kalmayacağız. Devletin her vatandaşını eşit ve fark gözetmeden kapsamasını, fırsatları herkese aynı cömertlikte sunmasını sağlayacağız. İyi Parti olarak fırsat eşitliğini hayatın her alanında tesis eden, haneyi değil bireyi esas alan, demografik gerçekliğimizle uyumlu ekonomi politikaları uygulayarak kadının, gencin, çocuğun, engellinin görmezden gelinmediği, kaybedenlerin olduğu bir kazanma düzenini reddeden bir Türkiye inşa edeceğiz. Değerli misafirler, kongremizin son teması ise istihdam. Türkiye maalesef bugün bir istihdam kriziyle karşı karşıya. Öncelikle belirtmek isterim ki Türkiye'de hem makroekonomik istikrarı sağlamak hem de yoksulluğu azaltmak için çok büyük önem taşıyan istihdam problemini sadece tek bir panel ile tartışmak yetmez. Kongremizin gelecek oturumlarında da istihdam problemini yatay eksende devamlı olarak inceleyeceğiz. Ancak bugün eşitlenen Türkiye temamız çerçevesinde istihdam konusunu yoksulluk ve fırsat eşitsizliği döngüsünü kıracak bir faktör olarak inceleyeceğiz. Bakın, bugün istihdam oranımızı aynı gelir grubunda yer aldığımız ülkelerin ortalamasına getirsek, dikkat edin, üstüne çıkmaktan bahsetmiyorum. Sadece ortalamayı yakalasak çalışan sayımız 10 milyon kişi artıyor. Yani ülkemizdeki çalışan sayımız nominal potansiyelimizin 10 milyon altında. Durumun vehametine bakar mısınız? Bugün tarımda, sanayide ve hizmet sektöründe düzgün denetim yolları kullanılmadığı için genç ve kadın çalışanlarımızın yerini daha kötü koşullarda ve güvencesiz çalışmayı kabul eden sığınmacılar alıyor.
AK Parti iktidarı ise bu işe bir çeki düzen vermek yerine Suriyeliler olmasa Türk sanayisi çöker gibi garip bir anlayış doğrultusunda ülkemizdeki sığınmacıların güvencesiz ve insani olmayan şartlarda çalışmalarına göz yumup Türk işçilerinin yerini almalarına seyirci kalıyor ve apaçık bir insanlık suçu işliyor. Hatırlayın, bu arkadaşlar iktidara geldiklerinden beri özel sektöre dayalı bir büyüme ve istihdam modeli inşa edeceklerini söyleye söyleye geldiler. Ama ilginçtir, nedense son yıllarda bunu pek duymuyoruz. Neden mi? Çünkü son 4 yılda özel sektör istihdamımız 340 bin azalırken kamu istihdamımız ise tam 1,3 milyon kişi arttı. İşte AK Parti'nin işsizlikle mücadele anlayışı. Bizim anlayışımıza göre işsizlikle istihdam yaratarak mücadele edilir. Kamu istihdamı şişirmek, işsizliği yönetmeye çalışmaktan başka bir şey değildir. Ama AK Parti çözmeyi beceremediği her sorunda olduğu gibi işsizliği de yönetmeye çalışmayı tercih ediyor. Nitekim bu durumun bir diğer örneğini en az bunlar kadar önemli bir başka sorunumuzda gözlemleyebiliyoruz. Maalesef bugün Türkiye asgari ücretler cenneti haline gelmiş durumda. Çalışanlarımızın neredeyse yarısı asgari ücret alıyor. Vatandaşlarımız her geçen gün asgari ücrette ve fakirlikte eşitleniyor. Böyle kalkınma olmaz. Böyle ülke yönetilmez. Bu zihniyetle milletimiz hak ettiği refaha ulaşamaz. Türkiye bu iktidarla potansiyelini gerçekleştiremez. Değerli katılımcılarımız, peki bütün bu problemleri biz nasıl çözeceğiz? En başta beceri uyumsuzluğunu ortadan kaldırarak, bunun için çok yakında Eğitim Politikaları Başkanlığımız, İyi Eğitim Politikaları raporumuzu Politikaları Başkanlığımızda, Ulusal Kalkınma Politikaları Başkanlığımızda Ulusal Beceri ve Yetenek Stratejimizi açıklayacak. Bu sayede mevcut eğitim sistemimizin neden olduğu beceri uyumsuzluğunu ve yetenek açığını nasıl gidereceğimizi sizlerle paylaşmış olacağız. Ayrıca bir de beyin göçü problemimiz var. Küresel ölçekte baktığımızda firmaların ve ülkelerin yeteneklerini kendi bünyelerinde tutmak için stratejiler geliştirdiğini görüyoruz. Biz ise kendi yeteneklerimizi ülkemizi terk etmelerine sadece seyirci kalıyoruz. Genç yeteneklerimizi ülkemizde tutmak, onlara yeni istihdam olanakları sağlamak için öncelikle girişimciliği özendirmeliyiz. Bugün Türkiye'de yeni ve nitelikli işleri genç ve küçük ölçekli şirketler oluşturuyor.
O yüzden girişimcilik ekosistemini zenginleştirmek hem istihdam problemimizi hafifletecek hem de ekonomimizdeki katma değeri arttıracaktır. Girişimciliği zenginleştirmenin temel yolu da üniversiteleri binadan, desteği yetersiz nakit hibelerinden ibaret gören bu zihniyetin yerine seçici bir inovasyon politikasını girişimcilik ekosistemini oluşturan bütün paydaşlarla beraber geliştirebileceğimiz bir anlayışı ve ortamı oluşturmaktan geçiyor. İşte bütün bunların ışığında biz İyi Parti olarak işsizlik, yoksulluk döngüsünü kıracağız. Çalışanlarımızı asgari ücrette eşitlemeden işveren üzerindeki iş gücü maliyetlerini azaltan bir istihdam politikası izleyeceğiz. İyi ve yeni işler oluşturan şirketleri destekleyeceğiz. Üniversiteleri de işsizliği öteleyen kurumlar olmaktan çıkartarak yarının beceri ve yeteneklerini ülkemize kazandıracak kurumsal altyapıyı oluşturacağız. Daha önce meclis kürsüsünden de dile getirdiğim teknoloji kampüsleri, ikinci şans okulları, yarına hazırlık fonu ve yetenek yönetim merkezleri gibi projelerimizle ülkemizi içine hapsedildiği bu vasatlıktan kurtaracağız. Değerli misafirler, hep söylediğimiz gibi İyi Parti'nin çözümleri hazır. İyi Parti iktidara hazır. İyi Parti milletimizi hak ettiği refaha kavuşturmaya hazır. İyi Parti sizlerden aldığı güçle paylaştıkça eşitlenen, eşitlendikçe zenginleşen, zenginleştikçe güçlenen bir Türkiye'yi inşa etmeye hazır. Biz buradayız, hazırız. Ve hiç merak etmeyin, biz çözeriz. Bu anlamlı buluşmamızda katılımlarınızla şeref verdiniz. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Kıymetli konuşmaları için İyi Parti Genel Başkanımıza Sayın Meral Akşener'e çok teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer konuklarımız, İyi Parti İyi Kalkınma Kongremizde ilk sunum İyi Parti Yoksulluk sunumu olacaktır. İyi Parti Kalkınma Politikaları Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ümit Özdağ'ı alkışlarınızla kürsüye davet etmek